Oğlum biz yine nereye düştük lan böyle? Merhaba. Merhaba kardeş. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin kardeş, hoş geldin. Ya bırak beni bir sal Allah aşkına ya. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bak bugün anında şu onam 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 kıyameti kopuyor lan. Aşağıya bakın. Allah'ım vallahi çok korkuyorum ya. Şuna bak oğlum, buraya düşersem ben vallahi kıpkızarırım ya. Vallahi bayağı kızarırım ben burada ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Aha lan piramit. Ana bizim çölde ne işimiz var lan? Vallahi aha dur lan ben şuraya çıkacağım. Arkadaşlar çıkın. Vallahi çıkın çıkın çıkın. Şuraya çıkabiliyoruz mu lan? Dur bir. Bacım sende niye paraşüt var lan? Bir dakika. Aa, hayır ay, ayağıma değdi vallahi ayağıma değdi. Ne oluyor lan? Oo, buraya atlasam ne olur ki acaba? Dur lan. Dur bir bakalım bakalım. Allah aşağı düşmeyelim de vallahi çok korkuyorum ya. Aha bu ne lan? Ana. Ha ha tamam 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 düzeldi şimdi. Şu karşıya gidelim. Kar Bacım gel buraya. Gel buraya. Bu ne lan böyle? Bir dakika. Şöyle zıplasam. Aa! Oğlum aşağı düşüyordum vallahi. Hayır. Hayır yapmayın. Hayır. Aa! Kızarıyorum arkadaşlar. Oha, hakkınızı helal edin. Sen de gördün mü ne oldu lan? Gördün mü? Şşt, bir cevap ver. <laughs> O neydi lan öyle? Merhaba, görüyorum da bugün de çok güzel gözüküyorsun. Evet, şimdi ne oluyor? Aa dur lan, bu ne lan? Topladık. Vay. Bir dakika, bir şey olmadı. Şunu alsak ne olacak acaba? Bunu da aldık vallahi. Dur lan. Oğlum dur lan. Lav gelecek. Lav gelecek. Biz ne yapıyoruz burada ya? Arkadaşlar. Şuraya çıkalım bakalım. Aa, aa, ağacın üstüne çıkamıyoruz mu? Oğlum ittirme lan. İttirme bak. Vallahi hepinizi ittiririm aşağıya. Ne oluyor lan öyle? O ne lan? Dur lan dur dur dur. O müzik ne lan öyle? Bir dakika dur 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 dur. Vallahi dur. Allah. Korkuyorum arkadaşlar. Evet. Anam yeni oyun başladı lan. Gel lan buraya. Kaçma lan. Geleceğim. Ana çık. Ah tamam. Oy çık lan yukarı. Ana ters yön. Lan ters yön. Vallahi ters yön. Ha koş koş Berat kardeşim çık çık çık. Vallahi kaçmamız lazım bizim buradan. Lav yükseliyor. Anam aşağıya bakın, düşersek vallahi bittik biz, bittik ya. Vallahi aşağı düşersek bittik biz. Kaç oğlum kaç, vallahi kaç. Anam koş koş koş. Aha köprü. İnşallah yıkılmaz arkadaşlar, inşallah yıkılmaz. Koş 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 koş. Gel kardeşim gel. Ana benim arkamdan ne çıkar lan? Hayır. Oğlum. Ne oldu lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? P U B G mi oynuyoruz? Ne yapıyorsunuz? Ana herkes paraşütle atlıyor valla. Dur lan oğlum, P U B G'de P U B G mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Allah Allah anlamadım ki ya. Bu ne oğlum böyle herkes paraşütten falan atlıyor. Oraya nasıl çıkacağız lan? Aha kardeşim dur. Üstüne çıkacağım ben senin. Buradan. Aa! Aferin. Helal lan. Vallahi adamsın kardeşim sen. Aha en üstte benim vallahi. Ana oğlum dur lan, kafana çıkacağım ben senin. Çekil. Lan çekil. Aa aşağı düştüm. Hayvan herif itti beni aşağıya. Çekil lan. Çekil lan. Ben çıkacağım. Aa! Çekil lan, üstünüze çıkacağım. <laughs> Ağlayın oğlum ağlayın, ben çıktım. Dur lan dur Allah'ım. Şuna bakın arkadaşlar ya. Bu ne böyle? Şuna bak şuna. Of. Aa, öldü. Hayır. Sana Sofya ölemezsin. Seni kurtarmaya geliyorum. Hayır, hayır, senin için her şeyi yaparım. Gel buraya. Kazandım lan. Kazandım. Vallahi kazandım. Oo, donuyorum arkadaşlar, donuyorum. Oğlum buz gibi lan. Vallahi buz gibi donuyorum arkadaşlar. Yardım edin. Dur kardeşim. Bir dakika ben senin yanına geleyim de ısınalım beraber. Isınalım, ısınalım, ısınalım. Oo, lan. Lan lav yükseliyor. Allah. Oğlum ya. Dur kardeşim. Bekle. Geliyorum. Geliyorum lan. Geldim. Geldim. O ne oğlum lan? Bir dakika bakayım. Bir dakika içeceğim, içeceğim. Bana da uzat, bana da uzat. Oh, vallahi çok güzelmiş ha. İyi geldi. İçimi ısıttı vallahi. İçimi sıcak bir şeylere ihtiyacım var. Aha! Hamburger lan. Pardon, bu içilmiyordu. Bu yeniyordu. Tamam. Oo, vallahi çok iyi. Sağ ol kardeşim benim. Sağ ol, sağ ol. Vallahi çok iyi. Patates hamburger yiyor. Vay. Aa, parkur. En sevdiğim. Vallahi en sevdiğim. Oğlum çekilin lan. Ben buradan nasıl çıkacağım oğlum? Aa, oğlum çekilin lan. Üstünüze çıkmam lazım benim sizin. Birinizin üstüne kim kime dondurma vallahi. Aha. Lan. Oğlum kim itti aşağıya beni? Hayır, ayıp, hayır yapamadım. Ay, hayır ya, öldüm arkadaşlar, kızardım ya. Nereye düştük lan biz böyle? Oğlum burası neresi? Aa, oğlum durun lan durun. Oğlum o boyuna, ooo dur kardeşim ben bir geçeyim şuradan. Heh, geçeyim, oh be rahatladım vallahi, şunlardan kurtuldum. Bu ne lan böyle? Bir dakika, kafasına ne geçirmiş o, bir dakika merak ettim. Gel lan buraya. Kaçma. Oğlum gel buraya. Kaçma lan. Heh, bakayım bir. He, yemeni sarmış başına. Yemeniymiş ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Bu ne oğlum, bu nasıl oyun ya? Bu nasıl oyun? O, oğlum dur lan, zıplatma beni, bekle. Zıpla. Aa vallahi kazandım mı lan? Benim ismim nerede? Benim ismim niye yok lan? Aha, ben mi göremedim yoksa ismim mi yoktu? Ya bu kurucu hile yapıyor. Benim ismimi yazmıyor. Ben hayatta kaldım, benim ismimi yazmıyor. Lan kurucu bana bak buraya. Oh be, oksijen havası vallahi çok güzel geldi bana, diyecektim ki. Bu ne lan? O, o! Kafama ne çarptı lan öyle? Geçenki oyundaki gibi kafama bir şey çarptı arkadaşlar. Aa! Oğlum ne oluyor? Hayır lan. Hayır ölemem. Hayır daha çok gencim ölmek için. Ölmek için daha çok gencim. Lütfen bana bunu yapmayın. Oha. Şunların tepesinden yürüsem ne olur? Aha. Vallahi. Çekil lan. Hayır ölmemem lazım. Lütfen ölmeyeyim. Ölmüyorum lan. Hilesini buldum oyunun. Aa ölüyorum. Hayır. Hayır ölmemem lazım. Çekil. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizlere videolar hakkında bilgilendirme vereyim birazcık. Arkadaşlar iki günde bir video atıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Patates abi neden video atmıyorsun demeyin lütfen. Allah lava düşeceğiz lan. Vallahi vallahi lava düşeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar iki günde bir video tamam ama bunu birkaç gün sonra her gün video atma e, şeyine çekeceğim. Merak etmeyin diyecektim. Dağıldık vallahi ya.
Oha, burası neresi lan böyle? Bu ne oğlum, nereye düştüm ben? Lan! Hayır! Burada burada kaldım oğlum. Aa çıktım, vallahi çıktım. Oğlum bu ne lan böyle? Her yer simsiyah, hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz ya? Şuna bak. Aha dur. Dur lan. Vallahi. Aa lav geliyor. Lav geliyor. Kaç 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 kaç. Hayır, altındakiler eriyor. Oğlum ya. Hayır, çikolatanın üstünde miyiz? Neredeyiz anlamadım ki ya. Oğlum bu ne? Hayır, ölmemem lazım. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim arkadaşlar. Hayır. Aa, çekilin. Oha, ölmedim lan. Vallahi ölmedim. Dur. Aha, dur lan. Dur lan. Aa, hayır. Hayır. Şuraya atlayabilirsem. Lan, oyunun hilesini buldum. Oyunun hilesini buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere bu video tamı tamına kaç like bekliyorum biliyor musunuz? Sizlere bu video tamı tamına yetmiş like bekliyorum arkadaşlar. yetmiş like gelir mi lan? Herhalde gelir. Neyse biz oyunumuza dönelim. Şimdi o uçuyoruz lan. Uçtuk vallahi. Neyse şimdi şuradan çıkalım şöyle. Şuradan aha herkes oraya çıkıyor lan. Bir dakika ben de bunların yanına gideyim bari. Selam arkadaşlar, selam. Beni de alır mısınız aranıza? Lütfen beni dışlamayın. Herkes beni dışlıyor bak. Oğlum oha en üste çıkacağım lan. En üste. Oha vallahi çıktım. Aa Doritos. Doritos en sevdiğim. Arkadaşlar şu anda neyin üstünde olduğumu hiçbir fikrim yok. Aa ne oluyor lan böyle? Aa kazandım mı lan? Aa kazanmışım, vallahi kazanmışım. Arkadaşlar kazanmışız. Şöyle uçalım bir daha. O, oğlum dur lan, kafana düştüm vallahi. Evet arkadaşlar yeni bölümümüze geldik şimdi. Ona altın mı lan bu? Eğer altınsa vallahi eve götüreyim. Lazım olur ha. Bir dakika dur bir. Alabiliyoruz mu? Oğlum yüzüme bak lan, sapsarı olduk vallahi. Dur lan, gözüm bozuldu. Gözüm bozuldu, çık lan buradan. Gözüm bozuldu vallahi, dur şuralara geçeyim. Aha. Ne yapıyorsun lan sen burada? Yüzüyor musun? Oh. Vallahi serinledim ha. Oh sıcacık hava. Oh. Arkadaşlar vallahi serinledim bayağı ya. Şöyle gidelim. Oğlum. Lav yükseliyor yine, öleceğiz vallahi, öleceğiz biz bugün, öleceğiz ama. Ona bunlar ikiz mi lan böyle? Ona. Vallahi ikiz gibi ikisi ha. Aa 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 aşağı düştüm. Kim itti lan beni aşağıya? Hangi hain itti beni aşağıya ya? Of! Hepsinin yüzünüzden bunlar ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Öyle zamanım geldi. Bay bay. Oğlum bu ne lan böyle, labirent gibi bir şey ya arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Aşağı, aa disko topu. Dur lan dur dur. Aşağı inelim bakalım şuradan. Aşağı mı ineceğiz yukarı mı çıkacağız belli değil ama neyse. Şuradan aa aa oğlum yukarı çıkacak mısınız? Ben gidiyorum, sen beni niye takip ediyorsun oğlum ya? Sürü sürü psikolojisi oldu şu anda, herkes beni takip ediyor gibi bir şey oldu. Gel oğlum gel lan, Allah Allah biz yanlış yerlere gelmişiz valla. Hayır, oh şuradan da atladım. Koş lan koş. Koş. Kardeşim gel gel, yukarı çıkacağız gel. Aşağıdan lav geliyor oğlum, kaçın lan kaçın lan. Anam anam. Bu ne lan, çatı katı. Aha herkes burada valla. Merhaba beyler bayanlar, kaydıraktan kayanlar.
Ana, bura nere lan böyle? Salıncak sanırım. Bir dakika dur bir. Aha, elması ben aldım. Vallahi ben aldım. Vallahi ben aldım. Bir dakika, bu ne? Dönüyoruz mu lan bunda böyle? Ne işe yarıyor ki bu? Gel la bir deneyek. Bir dakika çekil bir. Oğlum dur lan. Aha, şuraya mı çıkacağız? Çıkalım bakalım. Merhaba bayan. Bugün de çok öldü lan. İyi ki çok güzelsin diyecektim ki öldü. Vallahi öldü. Allah rahmet eylesin. Bize artık diyecek bir şey düşmez. Ana oğlum. Eriyoruz sakın. Kesin var ya şuradaki iki tane. Aha, o da aşağı düştü. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. İttirmeyin lan beni. İttirirseniz döverim. Vallahi döverim. Çekil lan. Çekil oğlum, ittirme lan beni. Aa oğlum ne yapıyorsun? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ee, şuradaki parkur yapalım bakalım. Parkuru bir dakika. Şu son roundumuzda oynayalım. Ama bir tek Marty X Nike bilmem ne kazandı. Neyse şuradan şu parkurumuzu yapalım. Allah, buraya da düşersek ölüyoruz mu acaba? Şöyle şöyle. Adam sonda öldü lan. Ana. Bassak ne oluyor? Lan! Tipe bak! Kafam koptu. Ya yine aynı lanet map geldi. Bu ne oğlum böyle ya? Şuna bak. Hiç o yukarıdan bakınca bırak, buranın en yüksek tepesine çıkmamız lazım ama biz çıkamıyoruz ki ya. Bu ne abi böyle ya? Çok karışık gerçekten. Başım döndü şu anda. Etraf, aa, etrafta hiçbir, aa oğlum lav geliyor lan. Çık lan yukarı. Hayır, hayır, ölmemem lazım. O anda. Hadi çıkarsın patates. Helal lan patates. Tamam. Şu anda biz en yüksekteyiz sanırım. Bakayım rakiplerim. Hem şunlar en üste çıkmaya çalışıyor ama on- Oha, o kız oraya nasıl çıktı lan öyle? Şuna bak. Vallahi bayağı çıkmış ha. Bir dakika dur bir. Ölmeyiz inşallah. Ölmeyiz. Hayır. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bak fazla ağırlık geldi. Bak fazla ağırlık olduğu için oldu hep böyle bunlar ya. Ya aa, arkadaşlar hakkınızı helal edin. Aa. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bildiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay Patates kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.